Efendim şimdi bu arada o tutan, işte o tutanak ve o anın fotoğrafı. Öznur biraz önce ne dedi? Öznur Aslan, yüklü miktarda para. Ee, tabii enflasyonla yüklü miktarda paralar eriyor biliyorsunuz ama hesabında üç yüz seksen bin lira çıkmış. Sosyal yardımla geçiniyor. Hesabında üç yüz seksen bin lira çıkmış. Şimdi tutuklanan saldırganın para trafiği inceleniyor.
Günlük çalıştığım dönemlerde kazanmış olduğum tüm paraları dövize çevirir biriktirirdim. Parayı çekerek biriktirmiş olduğum meblağ ile birlikte yedi bin beş yüz doları başka bankaya yatırdım. Yaklaşık dört beş ay olmuştur. Bu parayı da vadeli hesaba yatırdım.
C H P lideri Özgür Özel'e saldıran Selçuk Tengioğlu tutuklanarak cezaevine gönderildi. İfadesinde hesabındaki üç yüz seksen bin liranın kaynağı soruldu. Birikim yanıtı verdi. Oysa aldığı yaşlılık aylığıyla biriktirdim dediği para arasında uçurum var. Özgür Özel'e saldıran şüpheli emniyetteki ifadesinde aylık gelirinin yaşlı aile olduğunu, yani dört bin altı yüz kırk beş lira olduğunu savundu. Otele ayda dört bin lira verdiğini söyleyen şüpheliye polis ekipleri hesabındaki üç yüz seksen bin lirayı sordu. Şüpheli ise o parayı ben biriktirdim dedi. Polis şimdi o üç yüz seksen bin liranın nasıl biriktiğini ya da kim tarafından yollandığını araştırıyor.
Kimse bana para vermedi. Olay kendi başıma yaptığım bir olaydır. Ne kimseden para aldım ne de talimat aldım.
Özgür Özel dört Mayıs'ta Sırrı Süreyya Önder için düzenlenen anma töreninin çıkışında yumruklu saldırıya uğradı. altmış altı yaşındaki o saldırganın tüm para trafiği mercek altına alındı. Parayı birinden elden alıp almadığı inceleniyor.
Son dönemlerde Sırrı Süreyya Önder'in terörsüz Türkiye için yapmış olduğu çalışmalardan ve çabalarından dolayı sempati duyduğum için orada bulunmak istedim. Özgür Özel'in daha önceden devlet makamlarına yönelik tehditvari söylemleri bulunması nedeniyle yanından geçerken bir anda plansız bir şekilde kendisinin yüzüne doğru bir tokat vurdum.
Daha önceki ifadesinde C H P'nin yemek kartı vermediğini ve Özgür Özel'in gençleri sokağa çağırdığına sinirlendiğini söylemişti Selçuk Tengioğlu. Bu kez farklı bir gerekçe gösterdi. iki bin dört yılında iki çocuğunu katledip iyi hal indirimiyle müebbet hapis cezası almıştı. on altı yıl cezaevinde kalıp iki bin yirmi yılında şartlı tahliye ile serbest bırakıldı. Yardımlarla ve yaşlılık aylığıyla geçindiğini savundu.
Birileri böyle şeyler yapacaksa, huzuru kaçıracak, bir provokasyon yapacak, suçu birinin sırtına yıkacak, bir şey yapacaksa zaten böyle birini bulup yaparlar. Yani onu biliyoruz. Mutlaka bir azmettireni vardır.
H T S analiz raporu ve MASAK verilerinde şu aşamaya kadar başkaca eyleme iştirak eden kişi veya kişilere yönelik bir veriye rastlanılmamıştır.
Savcılık bu sevk yazısıyla tutuklama istedi. Evlat katili o saldırgan yeniden cezaevine gönderildi.
Efendim Özgür Özel uğradığı saldırıyla ilgili çok sert konuştu. Mektubu okuduk, cevabımız olacak hodri meydan dedi.
Sarıyer'e taziye.
Saldırı hepimize yazılmış bir açık mektuptur. Bir cevabımız olacak mı? Olacak. Beyazıt Meydanı'ndayız yarın akşam. Cumartesi Van'dayız, Van'da. on dokuz Mayıs'ta İzmir'deyiz. Cevabımız budur. Cevabı okudunuz mu? Okudunuz mu cevabı? Hadi, hadi oradan.
Uğradığı saldırıyı kendisine, partisine ve on dokuz Mart operasyonuna ses yükselten tüm kesimlere yönelik bir mektup uyarı olarak değerlendirdi Özgür Özel. Rest çekti.
Kimi yolluyor? Bir evlat katilini. Diyor ki evladını öldürmüş, sana mı kıymayacak? Bugün eli boştu, yarın başka bir şey olabilir diyor. Mektubu yazan kadar okuyan da mühimdir. Gazi'nin partisi o mektubu böyle okur kardeşim. Böyle okur. Hadi şimdi o evlat katilinin elini çıplak yollayana söylüyorum. Cesaretin varsa doldur da yolla. Hodri meydan.
C H P lideri saldırının arkasında kimler var ortaya çıkarmak emniyetin, savcıların işi dedi. Bir siyasi partiye hedef almayacağının, sorumlu tutmayacağının altını kalın kalın çizdi ama saldırının Ekrem İmamoğlu'na yönelik operasyonla bağlantısı olduğunu da söyledi.
Birileri diyorlar ki biz Türkiye'yi bir noktaya getirdik. Siz direniyorsunuz. Hatta yaptığımız işi darbe olarak nitelendirip bu kurduğumuz planı bozmak için emek ediyorsunuz, mücadele veriyorsunuz. Durun, oturun, Ankara'ya dönün, partinizde oturun. Bunu da çok net bir şekilde mektubu kalın kalın yazarak yollamışlar.
Saldırının azmettiricileri var mı? Varsa kimler? C H P ortaya çıkarılmasını bekliyor. Güvenlik zafiyeti de tartışılıyor. İstanbul İl Emniyet Müdür Yardımcısının Özel'in makam aracını otoparka almayın talimatı verdiği iddia edilmişti. Özgür Özel de İsmail Saymaz'a verdiği röportajda dikkat çeken cümleler kurdu.
Şüpheyle yaklaştığım bir kişi var. O emniyet müdür yardımcısı bizi zorla oradan geçirtti. Emniyet müdür yardımcısı Murat Özbek bizim korumalara birazcık kızarak bizi otoparka sokmuyor. Siz giremezsiniz, burada duracaksınız diyor. Beni zorla çıkarttırıyor. Seni oradan kim geçirtti dersen emniyet müdür yardımcısı geçirtti. Emniyet müdür yardımcısı hakkında soruşturma açsınlar.
O yoldan yürütülmemizin, o caninin orada bekletilmesinin hepsinin açığa çıkmasının sorumluluğu da iktidara aittir.
Saldırıdan iki gün sonra Bahçeli ile Erdoğan bir araya geldi. dokuz Ocak'tan bu yana ilk görüşmeleri. M H P lideri saldırıya ilişkin kınama mesajında Özgür Özel'in adını anmamıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ise iki gündür kamera karşısında ama saldırıya ilişkin tek cümle kurmadı. Hatta Özel'e hedef aldı.
Son kırk elli günde yaşananlar ellerine fırsat geçtiğinde bunların nasıl bir faşist rüzgar estireceklerini göstermiştir.
Sayın Erdoğan'ın bu darbe sürecinde eğer bu millete bir saygısı varsa, siyaset kurumuna saygısı varsa, tutuksuz yargılamayı savunup adil yargılama için gereğini yapıp, elini kolunu yargının üzerinden çekip siyasi rakipleriyle sandıkta hesaplaşmaya varsa, ben de diyorum ki İşte şimdi oldu Erdoğan. Şimdi demokrasi emareleri göstermeye başladın. İstanbul'un seçtiğine kafa tutuyorsan, kumpas kuruyorsan kusura bakma, o zaman otokratsın, demokrat değilsin.
C H P liderine saldırı, saldırının öncesine ilişkin iddialar, sonrasına ilişkin kurulan, kurulmayan cümleler. Siyasetin tansiyonu yüksek.
Hem de çok yüksek. Buna bir yandan da stres, stres aşısı diyebilirsiniz. Stres aşısı diye bir şey var. Biz şu ara oluyoruz yani. Epeydir, uzun zamandır da oluyoruz. Bunlar bir takım e, hayatta kalma okulları, daha çok orduların bünyesinde bulunuyor filan. Buralarda bir takım egzersizler, antrenmanlar filan bununla yapılıyor. Stres aşısı.